Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin kendi sosyal medya hesabından paylaştığım bir bazı kareleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Özge Yağız'la yeni e, ev almışlar ve yeni evinde e, fotoğrafında ve onun antikaları da görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, Gökberk Demirci ve onun antikalarını herkes konuşuyor. E, bildiğiniz gibi o bir antikacı ve ona sorulan e, soruda paranız olsaydı ne alır, alırdınız diye sorul, soruldukta sokak hayvanları ve e, antikaya harcardım diye cevaplamış. Arkadaşlar, e, Gökberk Demirci'nin bu antika sevdasını her zaman mağazalar ona hediye gönderiyorlar ve o kendi sosyal medya hesabından her zaman bizlerle bu hediyeleri paylaşmıştır. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun. Görüşürüz.